Arkadaşlarımızın isteği üzerine 4 hisseyi analiz edeceğiz. Ufuk Yatırım son bir yılda %1000 yükselmiş ve artık büyük düzeltmesi yaklaşıyor. Pazartesi ve salı bir miktar düşebilir ve ardından tekrar yükselişe geçer. Tahminim %30 gibi daha yükseliş yapabilir ve ardından büyük düzeltmeye girebilir. Büyük düzeltmeye girdiğinde hisse 284'e düşer. Lakin şu an için hisse biraz daha yükselecektir. Bu hissede olan arkadaşımız hafta içi yorumlarda hissenin durumunu sorabilir. Cemas Döküm geçtiğimiz yıl yükseliş yapmış ve ardından düzeltmeye girmiş. Yıl içinde 6 veya 7 zirvesi olan 7 seviyesine yükselebilir. Bunun dışında büyük bir yükseliş beklemiyoruz. ATB yazılım hedef fiyatına ulaşmış ve hedef fiyatına yakın yerlerde yatay seyrediyor. Düzeltmesi derinleştiğinde 70 seviyesine düşecektir. Yataş son bir yılda yatay bir seyir izliyor ve yatay seyri devam edecek görünüyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Selamlar.